Türkiye'de yaklaşık sekiz milyon engelli insanımız bulunmaktadır. Peki kaçımız onların yaşadığı zorlukların farkında? Hadi hep birlikte üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde engelleri kaldırmak için birer adım atalım. Unutmayalım ki
Her insan bir engelli adayıdır.
Engelliye saygı, bütün insanlığa saygı.
En büyük engel sevgisizliktir.
Engel fizikte değil kalptedir.
Bugün sağlıklısınız, peki yarın?
Aramızda olup da aramıza gerçekten katılmak isteyen engellilerin çağrısına kulaklarını kapama.
Biz de varız.
Elleri tutalım, engelleri kaldıralım.